Eski sevgilim beni ormana götürdü, kafama silah dayadı, iş yerimde dayak atıp paramı aldı. Bu korkunç iddiaların sahibi 45 yaşında bir kadın. O kadın 15 gündür evine giremiyor, korkudan aracında yatıyor ve ölmeden beni lütfen kurtarın diyor.
Ben evime gidemiyorum. Evimde değil maalesef aracımda kalıyorum.
Evinde yatağında değil aracında sabahlıyor. O korkunun altında yaşadığı dehşet yatıyor.
Ben de bir gün bir yerde öldürüleceğim.
45 yaşındaki Yasemin Taşdelen İstanbul'da bakliyat işi yapıyordu. İddiaya göre 32 yaşındaki eski sevgilisi onu ormanda iş yerinde darp etti.
Ormana götürerek, kafama silah dayayarak, iş yerinde dayak atarak benden bir sürü para alındı.
Şiddet uzun süre devam edince soluğu karakolda aldı.
Bir uzaklaştırma kararı var ama buna rağmen bu kişi beni hala tehdit ediyor. Can güvenliğimin olmadığına inanıyorum. Öldüreceğim diye mesaj atıyor.
Tehditler devam edince 15 gündür aracında yaşamaya başladı.
Bugün Gebze'deysem öbür gün Darıca'dayım, öbür gün Ümraniye'deyim. Otoparklarda yatıyorum ya da arabayı uygun bir yere çekiyorum.
Ölmek istemiyorum diyen Yasemin Taşdelen yetkililere beni kurtarın mesajı yolladı.
Ölen kadınlar gibi olmak istemediğim için kaçabildiğim kadar kaçıyorum.